Gün henüz ağarmadan, ormanın soğuğu kemiklere işlerken Mercan ve Cemil ateşi kurtarmak için yola koyulur. Zamanla yarıştıklarını bilirler, her adımda tehlike büyür, her nefeste kader biraz daha yaklaşır. Bu yol, geri dönüşü olmayan bir yol gibidir. Acele, planı bozar. Sessizlik bir anda kırılır ve Cemil, Nizir'in adamlarının kurduğu pusunun ortasında kalır. Sert bir darbe başına iner, dünya karanlığa gömülür. Cemil yere düşerken özgürlüğü de elinden alınır, zincirlerin soğuk sesi gecenin içine karışır. Mercan durmaz. Yalnız kalmasına rağmen ateşe ulaşmak için yoluna devam eder. Korku ona uğramaz bile. Karşısına çıkan engelleri düşünmeden aşar, çünkü geri dönmek artık bir seçenek değildir. Ateşe ulaştığında tereddüt etmez, dövüşür, hızlıdır, keskindir, acımasız görünür. Ateş, Mercan'da daha önce hiç fark etmediği bir güç görür, sanki içinde saklı bir fırtına sonunda ortaya çıkmıştır. Mercan yere savrulduğu an, ateşin içindeki öfke zincirlerini kırar. Bağlı olduğu yerden fırlar, karşısındaki adamı yere serer. Ancak zafer kısa sürer, bileğine isabet eden bir darbe, acıyı bedenine yayar. Yaralı halde kaçmaya çalışırlar. Adımlar düzensiz, nefesler parçalıdır. Çok geçmeden yeniden yakalanırlar. Bu kez yan yana bağlanırlar, kader onları aynı noktada kilitlemiştir. Adamlar Mercan'la alay eder. Dövüşünü küçümser, onun ateş için kim olduğunu sorarlar. Mercan cevap vermez. Yalnızca birinin yüzüne tükürür, sessiz ama net bir meydan okuma. El havaya kalktığında ateş bağlı olduğu sandalyeyle birlikte ayağa fırlar. Yaralı bir aslan gibi kükreyerek saldırır. Adamlar bu kez ona yönelir. Yumruklar iner, darbeler artar, ateş bilincini kaybedene kadar dövülür. Sessizlik çöktüğünde adamlar gider. Ateş gözlerini açtığında Mercan'a döner. Buraya gelmemeliydin, der. Mercan'ın sesi sakindir ama keskindir. Gelmeseydim şimdi hayatta olmazdın. Seni ben buldum. Seni ben kurtardım. Ateş bunu kabullenmek istemez. Cemil'in de başarabileceğini söyler. Mercan başını sallar. Hayır, o yapamadı. Ben yapabildim. Çünkü seni orada bırakamazdım. Bu sözlerle gerçek, aralarında sessizce yerini alır. Yeniden kaçarlar. Ormanın derinliklerinde, büyük bir ağacın altında nefes nefese saklanırlar. Ateş konuşmak isterken Mercan onun ağzını kapatır. Adamlar başka yöne gider. Tehlike şimdilik uzaklaşır. Mercan saçındaki kurdeleyi çözer, ateşin yaralı bileğini sarar. Göz göze gelirler. Söylenmeyenler havada asılı kalır, kelimelere gerek yoktur. Bu an, aralarında yeni bir bağ kurar. Bir süre sonra Mercan'ın ayağı incinir. Yürümekte zorlanır. Önlerinde karanlık ve uğursuz bir bataklık.